Herkese iyi akşamlar. Bu akşam e, umudu konuşacağız. E, daha gerçi sekize biraz var ama ben tabii heyecanlı olduğum için hemen erkenden açıyorum. Evet, birazcık daha bekliyorum. Evet, hoş geldiniz Ziya Bey. Evet, bu akşam umudu konuşacağız. Ee, eğer sorularınız ya da paylaşmak istediğiniz şeyler olursa e, yazabilirsiniz. Ben de yakaladığım takdirde hepsini e, cevaplamak isterim. Yeşim Hanım hoş geldiniz. Derya Hanım hoş geldiniz. E, bu akşamki konu umut. Özellikle e, aktif e, umut. E, benim Instagram adım da Kronik Umut. Çünkü <laughs> umut konusu benim için çok önemli. E, çok kendi hayatımda da faydalandım ve herhalde e, insanlığı sürdüren e, önemli bir taşıyıcı olduğunu düşünüyorum umudun. Bu yüzden konuşmaya değer. E, zaten özellikle şu an içinde bulunduğumuz e, tüm büyük bir e, kitleyi etkileyen durum söz konusuyken daha çok e, ihtiyacımız var e, umuda ve e, bundan faydalanmayı e, başarabiliriz. Evet. E, bireysel olarak zaten hayatınızda e, yolunda gitmeyen şeyler olduğunda e, umuda ihtiyaç duymuşsunuzdur. E, bir de dünyanın bir genel gidişatı var. E, işte gıda fiyatları yükseliyor, kiralar yükseliyor, iklim problemleri kapıda bekleniyor, salgınlar oluyor, savaşlar oluyor, e, afetler oluyor. En son bizim yaşadığımız gibi. E, tüm bunlar olduğunda e, geleceğe dair e, güvenimizin sarsılması kaçınılmaz ve güven sarsıldığında e, hareket etmek için e, önemli bir şeyi kaybetmeye başlarız. Nedir bu? E, zor duyguları konuşamayacağımız kadar zor olayları içimizde tutmaya devam ettiğimizde zihnimizde oynar. Ve bu e, engellenen iletişim e, daha olumsuz bir şeye sebep olur. Eylemsizliğe. E, bizim başımıza gelen o e, hoşnut olmadığımız şeye tepki vermemizi e, engellemeye başlar. İçimizde o yoğun duyguları tutmak ve paylaşamamak ya da böyle bir e, imkanın olmaması. Nasıl peki e, harekete geçmeyiz? Bizi ne durdurur? Şöyle söyleyebiliriz kendimize. E, dünyanın bu hale gelmesinde benim ne katkım oldu ki? Ya da başıma ya da başkasının başına bunları ben getirmedim. Hemen sorumluluktan çıkabiliriz. Ya da ne yaparsam yapayım bir şeyi düzeltemeyeceğim. O zaman çabalamayayım. Yine kenara çıktık.
E, ne olabilir? E, evet, bir şeyler değişsin istiyorum. E, ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Onun çaresizliğiyle oturabiliriz. E, ya da çıkarlarımızla çatışıyordur e, bir şeylerin değişmesi. Kendi e, konforumuzu bozmak istemeyebiliriz. Tüm bunlar e, bizim e, harekete geçmemizi e, engelleyen e, düşüncelerdir. Şimdi bu e, harekete geçemediğimizde e, üç farklı hikayeye e, dahil olabiliyoruz. Tabii içlerinden bir tanesine daha yatkın olabiliriz ama genelde e, iki tanesi arasında gidip geliriz. İlki e, her şey olması gerektiği gibi hiçbir şey değişmesin. Hmm, işte kar elde edenler daha fazla kar elde etmeye devam etsin. E, o ayrıcalıklı kesim e, gücü elinde bulundursun. E, çarklar dönsün. Ezilenler de akıllı olsalarmış, kafalarını kullansalarmış. E, yani işte bazen doğa katledilebilir, bazen e, insanlar ihmal edilebilir ama yeter ki bu düzen devam etsin. İlk hikaye bu. İkincisi, e, dünya felakete gidiyor e, ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Bunun e, çaresizliğiyle kahroluyorum. Bu da e, bence çoğumuzun e, sık sık girdiği e, hikayelerden bir tanesi. Üçüncüsü de e, ilk hikayedeki açgözlülük e, dünyayı felakete sürüklüyor. Bunu görüyorum. Ama ikinci hikayedeki çaresizliğin son sözü söylemesini istemiyorum. Ben değiştirmek için adım atmak istiyorum. Bu da üçüncü e, hikaye. E, tabii ki umut burada devreye giriyor. E, umut bir şeyleri daha iyi yapmak için, bugünden daha iyi yapmak için duyduğumuz büyük bir arzu. Şimdi bu e, arzu öyle bir şey ki e, hani rahatsız olduk yoluna gitmeyen bir şeyden, bu bizi e, kahrediyor e, ve değişsin istiyoruz. Bunun için iki yol var. Böyle yapınca dört oldu gerçi. İki yol var. E, bir tanesi şartların olgunlaşmasını bekleyip ya da e, sonucun garanti olacağını gördüğümüzde umutlanmak. Bu pasif umut. Diğeri de o tünelin ucundaki ışığı bile göremediğimiz halde harekete geçmek. Şimdi düşünelim. Çok rahatsız oldum ve bu düzen böyle gitsin istemiyorum. Yani konumuz her neyse ben daha genel alıyorum ele, böyle detaya girmiyorum. E, o düzenin değişmesini istiyorum. Çok büyük bir arzum var. Bunu şansa bırakabilir miyim? Şartların olgunlaşmasını bekleyebilir miyim? Bir kurtarıcının beni gelip kurtarmasını bekleyebilir miyim? Olmaz. Ee, benim idealim, benim arzum o kadar güçlü ki beni sürüklüyor, bir şeyler yap diyor. İşte bu aktif umut. Harekete geçmek için bir, yani yanıp tutuşuyorum bir şey yapmak için.
E, aktif umudun üç adımı var. E, olmazsa olmazı diyebiliriz. Bir tanesi içinde bulunduğumuz durum her neyse e, bunu tüm çıplaklığıyla kabul etmek. E, işte berbatlığını, zorluğunu, karşımıza çıkan engelleri hepsini bir tespit etmek. İkincisi gitmek istediğimiz yönü tayin etmek. Ben neyi değiştirmek istiyorum? Neyi gitmek istediğim hedef doğrultu ne? Üçüncüsü de bu doğrultu için, bu yön için ne yapmam gerekir? Bunları tespit etmek, e, adımlara bölmek ve uygulamaya başlamak. E, eminim ki hem bireysel hayatınızda belki toplum içinde bir şeyler yapmak istediğinizde böyle güzel başlamışsınızdır. Ama çabuk vazgeçtiğiniz e, ya da kendinizin çok e, engellendiğiniz için canınız sıkıldığı zamanlar olmuştur. E, o yüzden e, dediğimiz gibi bu umut, aktif umut için özellikle eğer bir şey işe yaramazsa bir yöntem biraz ısrar etmek gerekir. Bazen e, ilk ham haliyle her zaman adımlarımız işe yaramayabilir. Israrcı olmak etkilidir. Israr ettik, işe yaramadı. O zaman o adımlarımızı belki revize etmemiz gerekir. Ama pes etmeyi duyduk mu? Duymadık. Çünkü aktif umutta böyle bir şey yok. Devam etmek. Ya bir pratiği uygulamak gibi. Böyle sadece içten gelen iyiliği istemek değil de bu iyilik için ortaya kendimizi koyma, e, eyleme dönük e, bir hareket diyebiliriz. Onun dışında şimdi umut dedik. E, aktif umudu da e, e, adımlarını öğrendik. Ama hala güçsüz olduğumuzu fark edebiliriz ya da buna inanabiliriz. E, gerçekten de her şey gücümüz yetmez. Ya bu bir kabul etmemiz gereken bir durum. Ama e, gücün tanımına bir bakalım istiyorum. Aslında e, bizim sandığımız kadar avantajlı bir şey mi? Şimdi biz güç olarak genelde işte statü, e, zenginlik, e, belki zorbalık, e, böyle bir e, azınlığın elinde bulunan bir ayrıcalık olarak biliyoruz. Genel kullanımı bu. E, ve bu ayrıcalık adı üstünde ayrıcalık olduğu için e, güç değişime dirençlidir. Yani bugünü daha iyi yapmak için çok da istekli değildir. Paylaşmak istemez elindeki e, yetkiyi ya da zayıf gözükmek istemez. E, bu yüzden aslında e, bir şeyleri değiştirmek için gü- güce ulaşmayı istemek biraz çelişkili bir niyet oluyor. Çünkü o gücü elde ettiğimizde e, o değişim için elverişli olmayabiliriz.
Mesela Latince'de gücün anlamı e, yapabilmek. Sadece yapabilmek. Yani böyle büyük mallara, servetlere, yetkilere sahip olmak değil. İçinde bulunduğumuz kaosa meydan okuyabilmek. O yüzden bu anlamı ben ilk anlamına göre daha e, uygulanabilir ve e, sevimli buluyorum. Çünkü burada paylaşma var, dayanışma var, e, değişime açlık var, e, daha iyiye özlem var. Güçsüz ya da zayıf gözükme endişesi artık yok. Çünkü zaten sıfırdayız. Zaten dipteyiz. Hani artık şova gerek yok. Kendimizi saklamaya gerek yok. Olduğumuz gibi birbirimize e, tutunarak daha iyisi için mücadele edebiliriz. O yüzden aslında güçsüzlük, çaresizlik e, insani olarak güçlü olmanın anahtarı gibi. Hani o kadar çaresiz hissetmesek, e, o kadar yetersiz olduğumuz yüzümüze vurulmasa e, hiç kimse düzenini değiştirmek istemez. Kimse başkasının yarasına bakmaz. Hemen kafasını çevirir. Ama bu başımıza gelenler, şahit olduklarımız e, bizim kırılabilir, incinebilir, e, canımızın acıyabileceğini sık sık bize hatırlatıyor. O yüzden en büyük desteği yine kendimizden bulabiliriz, insani yönlerimizden. O yüzden hani e, bir şeyleri değiştirmek için e, işte akıllı olmalıyım, e, zengin olmalıyım, e, şunu şunu sağlamalıyım diye e, şart koşuyorsanız ve bu olana kadar harekete geçmeyi erteliyorsanız e, buna uymanız gerekmez. Yani her zihninizin e, önerdiğini ciddiye almayabilirsiniz. Özellikle e, zor zamanlarda harekete geçebilmek için. Şimdi notlara bakıyorum bir şey atlamamak için. Hı. Bu şeyden bahsediyordum ya, e, insani yönümüze e, dokunabilmek, aslında o ilk anlamda kullandığımız gücün, statükonun alternatifi. E, o ne kadar um, umutsuz olmamız, e, suçluluk duymamız, e, özlem duymamız, korkmamız, üzülmemiz, hepsi hepsi e, bizi e, ve bunları paylaşabilmek, bu duyguları yaşayıp paylaşabilmek e, üzerimizden büyük bir yükün kalkmasını sağlıyor. Ve o içimizdeki kuyunun o kadar da dipsiz olmadığını bize gösteriyor. Daha sonra e, belki o güne kadar hiç fark etmediğimiz yönlerimizi keşfetmeye başlıyoruz. Aslında e, direnebildiğimizi, mücadele edebildiğimizi, başkalarının bize destek olabildiğini, hani belki daha önce hiç ihtiyacımız yoktu ve kendi başıma yeterim diye düşünüyorduk. Ama aslında insanlardan destek görebildiğimizi, bunun nasıl iyi hissettirdiğini görebiliriz. Daha sonra bu e, paylaşımla beraber kendimiz gibi zor durumda olan kişilerle bir araya gelip e, onlarla e, kendi destek ağımızı oluşturabiliriz.
Tüm bunlar işte o çaresizliğin e, güce dönüşme e, adımları. E, o yüzden zaten her şey yolunda gidiyorsa kimse ne özgüveniyle ilgilenir, ne yeterli olup olmadığıyla ilgilenir, ne e, umut olup olmamasıyla ilgilenir. Genelde zaten işler yolunda gitmezse daha çok ihtiyacı, ihtiyaç duyarız böyle e, konulara. Ve umut da şu an herhalde bizi elimizden tutabilecek en iyi taşıyıcı güç. Peki bu e, umut biter mi ya da azalır mı? Evet. O yüzden umudu beslemek gerekir. E, umudu besleyebilmek için e, iki öneri getirdim. Yapabileceğimiz en güzel şeylerden ilki e, daha önce yüzlerce kez bunu kanıtlamış. İşte deneme, hiçbir şey elde edemeyeceksin, icat çıkarma, e, boşuna uğraşıyorsun, <laughs> değmez, e, hiçbir şey olmayacak sözlerini duydukları halde bu sözleri kulaklarına tıkayıp kendi dönemlerinde imkansız gibi gözüken e, şeyleri mümkün yapmış kişilerin hayat hikayeleri. Bunlar yaşanmış en önemli e, kanıtlardır bizim için. <clears throat> Bunları sık sık kendimize hatırlatmak gerekir. Onlar yapabildiyse biz de yapabiliriz. Bazen bireysel yaparız, bazen bireysel değil bir toplumun parçası oluruz. Zaten tüm değişimler sadece bireysel değişimler değil de kitlesel değişimler de oldu. E bunları da yine belli bir amaç için bir araya gelerek insanlar yapabildi. Tamam, belki sonucunu ben görmem ama bir parçası olurum. E, ve e, biraz geleceğe miras bırakmak gibi. Hani bugünün çaresizliğiyle oturmak yerine, aslında bugünün çaresizliğiyle oturmayı hafife aldığım için böyle söylemiyorum. O çok ağır bir şey. Harekete geçmek daha iyileştirici bir şey. Ama içimizden o ses genelde çaresizsen kenarda dur. Hani ayak altı dolaşma, kabul et, bir şey yapamazsın ve kahrolmaya odaklan der. O yüzden öyle söylüyorum. Bu sesi dinlediğimizde e, bir şeyleri daha iyi yapmak zorlaşır. Ya da bugün elde edemeyeceğimizi iyi bildiğimiz konularda özellikle bir değişim elde edemeyeceğimizi. Ama evet, ben bugün değişim elde edemem ama bir yerden başlamazsak hiçbir zaman olmayacak. Ee, nasıl bizden öncekiler bir şeyleri başlattılar. Belki yarım kaldı, belki engellendi, belki tamamına erdi. Biz de aynısını kendimiz ve gelecek nesil için e, yapabiliriz. Bu bizi e, daha anlamlı bir hayat için e, motive eden şey aslında. Hani sonuçtan bağımsız o değişim için uğraşmak. Ee, onun dışında bir de küçük anların, böyle sıradan anların önemini e, hafife almamak, e, umudu besleyen diğer kısım. E, Bu travma, kayıp, e, yasla çalışan bir araştırmacının yaptığı araştırmaya göre e, işte soruyor oradaki katılımcılara. Geçmişe dönüp baktığınızda en çok neyi hatırlıyorsunuz ya da neyi özlüyorsunuz? Ben e, şey daha şey bekliyordum sonucu. Böyle ya büyük şeyleri özlediklerini düşünmüştüm. Ama hep e, nasıl doğum günü kutladık, nasıl oyun oynadık, nasıl okula gittik, nasıl televizyon izledik. Böyle en küçük, en sıradan anları insanlar e, özlediklerini yazmışlar ve bu ortak bulunan bir şey. O yüzden e, yani demek ki günün sonunda bu küçük anılar, bu kadar sıradan anılar kıymetliyse bizim için de hala aynı kıymette. İşler yoluna gitmediğinde, karamsar olduğumuzda ya da üzüntülü, çok üzüntüden de öte, hani depresyonda olduğumuzda hayatımızdaki iyi noktaları bulmak e, zordur. Ama bir kere bakabildiğimizde bu bizi e, biraz daha e, güçlü hale getirir. E, hep böyle zor zamanlarda özellikle e, elimizde kalanlar çok da kıymetli olmayan ama bizden gidenler çok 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 önemli şeyler gibi gelir. Gerçekten bazen öyledir ama bazen de o elimizde kalanları hafife alma eğilimi vardır o umutsuzluk sürecinde. Ama hiç öyle değil. En küçük, en sıradan, yani attım, açtım camı, güneşi gördüm. Bu, bunun gibi şeyler bile e, bizim e, yönümüzü sadece o çukurdan daha farklı şeylere e, çevirmeye yardımcı oluyor. E, yani küçük anıları değerlendirmek, onları önemsemek ve e, kendimizi hatırlatmak ım, işe yarayacaktır. Ben şimdi bir solukta tüm anlatacaklarımı anlattım. Kaç dakika oldu bilmiyorum şu an. Hemen bakayım. Ay, daha on beş dakika olmuş. Evet. Bilmiyorum hepiniz yakaladınız mı başından sonuna kadar. Ama sormak istediğiniz sorular var mıdır? Ya da paylaşmak istediğiniz, konuşalım. Hani ilk motomot bilgileri aktardım size. Yok galiba. O zaman bir özetleyeyim ben. Ee, Umut, işte geleceği bugünden daha farklı, daha iyi yapmak için e, iste, e, duyduğumuz e, güçlü arzu. Şimdi e, bu arzu konusunda e, iki farklı seçeneğimiz var. Bir beklemek, iki harekete geçmek. E, bu harekete geçmek için takip etmemiz gereken üç adım var. Önce durumu tüm çıplaklığıyla tespit etmek. İkincisi gideceğimiz yönü bulmak. Üçüncüsü de bu yön için e, adımlar seçmek, hazırlamak.
Ee, ve en önemlisi de umudu e, iyimserliğe bağlamamak. Yani iyimser olmasak bile e, yani bizim iyimserliğimizden daha büyük bir şey umut. Biz iyimser olmasak ya da o olayda iyimser bakılacak bir yön olmasa bile gelecek bugünden daha iyi olabilir inancı aslında. E, o yüzden nasıl bir müzik aleti çalmayı öğrenmek gibi bir e, işte bir müzik aleti çalmak gibi daha pratik yapmak gerekir. Şimdi Derya Hanım demiş ki çaresizlik inancı ile motivasyonu nasıl arttırabiliriz? Arzuyu sürdürülebilir nasıl kılabiliriz? Ee, bunun için o ulaşmak istediğimiz e, o hani gelecek ideali, o neyse o değiştirmek istediğimiz kısım, onu, o resmi olabildiğince canlı tutmak, kendimizi hatırlatmak, e, zihnen onun gerçekleştiğinde nasıl e, iyi hissedeceğimizi, diğer insanların nasıl iyi olacağını e, hayal etmek, o anı yaşıyormuş gibi e, yapmak e, iyi gelebilir. Yani süreç uzun olabilir ve burada yavaşlamak, engellenmek, vazgeçmeye yakın olmak çok mümkün. Ama tüm bizi yolda tutacak olan şey o istediğimiz değişimi elde ettiğimizde e, nasıl güzel şeylerin olacağını kendimize hatırlatmak. Ya da biz tam elde edemesek bile o değişim için mücadele etmenin bizi nasıl e, anlamlı bir hayat yaşadığımızı kendimize hatırlatmak e, daha sürdürülebilir kılabilir bu e, arzuyu. Ama tabii ki de çaresiz hissetmek yok edilemeyecek bir şey. Gerçekten bazen çaresiz oluruz. Bazen olmadığımız halde kendimiz de hissedebiliriz. Ama işte Umut diyor ki çaresiz olabilirsin ama son sözü bu çaresizlik mi söylesin? Gerçekten burada mı hikayeyi bitirmek istiyorsun? Sonunu merak etmiyor musun? İleride neler olabileceğini, neler yapabileceğini denemeyecek misin? Hadi dene. Hadi daha güzeli için uğraş. Ee, belki bu yolda olan başkaları vardır. Onlarla omuz omuza ol. Bunu bizden ister aslında. Gerçekten tek başımıza çünkü her şeye yetemeyiz. Bazen, hatta genelde birlik olmak daha iyidir. Evet. Sonra ne dedik? Ee, işte e, umuda, umut ne diye özetledim. Daha sonra umudun pratiklik gerektirdiğini söyledim. E, sonra da e, üç farklı hikaye var. Eğer e, umudu devre dışı bırakırsak bir, e, her şey zaten olması gerektiği gibi açgözlülük devam etsin. E, hani Ne derler? E, <laughs> iyi olan kazansın değil de zorba olan kazansın gibi bir düzen. E, ikincisi dünya berbat, giderek de berbatlaşacak ve hiçbir şey yapamayacağım hikayesi. Üçüncüsü de işte ilk hikaye gerçekten ülke, e, dünyayı e, mahvediyor ve ikincideki çaresizlikle kalmayacağım. Umudumu devreye sokup harekete geçeceğim hikayesi. Başta da demiştim, tek bir hikaye sabit kalmak genelde zor. Böyle gidip gelişler olur. Ama e, işte aktif umut, e, başımıza ne gelirse gelsin tepkimizi seçebiliriz fikrine dayanır. O yüzden neyi seçmek istediğimizi seçebiliriz gibi, seçmeyi seçebiliriz. İşte hangi hikayede olduğumuzu seçmeye çalışabiliriz elimizden geldiğince diye toparlayabiliriz. Evet. Ben de e, geçen bazı canlı yayında soruları kaçırmıştım. E, yakalayamam diye korkmuştum ama zaten çok soru gelmedi. Bu da <laughs> benim için kolay oldu yakalamak için. E, ama hani ben bu yayını paylaşırım. Olur ki aklınıza bir şey takılır ya da farklı bir şey sormak isterseniz, paylaşmak isterseniz e, yaz- yazabilirsiniz. Ben de cevaplamak isterim. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu dediğim gibi çalışmayı ve e, konuşmayı sevdiğim bir konu ve çok büyük bir taşıyıcı güç umut. Umut olmadan herhalde çok az şey e, olabilir, çok az şey değişebilirdi ve gelecekte de değişecek. O yüzden umu, umuda sarılmamız lazım ve bunu da hmm, hani iyimserliğe ya da sadece garanti şeylere bağlamamak gerekir diye hatırlatmak istedim. O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar.